Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere işkembe çorbasının yanına ne gider sorusu hakkında öneride bulunacağım. Bize destek olmak için videomuzu beğenmeniz yeterlidir. Sakatat yemekleri arasında oldukça popüler olan işkembe çorbası, kimine göre sarımsaklı sosla yenir, kimine göre biberli sosla. Her nasıl tüketiliyorsa bir şekilde kendini hayran bırakan işkembe çorbası, sağlığa olan faydalarıyla da kendinden söz ettirmekte. İşkembe çorbası faydaları birçok sakatat ve kemik sulu çorbalarının şifasıyla benzerdir. İşkembe çorbasının yanına ne gider? Mor lahana salatası, baba ganoush, humus, zeytinyağlı barbunya, köfteli bezelye, tavuklu sebze kebabı, tavuklu kabak sandal yemeği, beşamel soslu tavuklu fırın makarna, sebzeli bulgur pilavı. Çok iyi temizlendiğinde ve pişirildiğinde hastaları ayağa kaldıran işkembe çorbası bazı menülerde sadece ana yemek olarak tüketilirken dileyenler ana yemek öncesi sıcak bir başlangıç olarak da tercih edebilir. Sizce işkembe çorbasının yanına ne gider, yorumlarda buluşalım.